Evet. Gene ben part üçteyiz. Tabii part üç o kadar kolay olmuyor. Ah. Ya bu koyun çok hasta lan.
Aşkını.
Durun durun kafasına koydum.
Ne oldu sana? Ne oldu?
Bakın. Bakın <laughs> arkadaşlar ben biraz
Bembeyaz aşkım benim.
bakın şöyle açtım.
Annem çok tatlı arkadaşlar ya. Ben hayatımda bakın bunun kadar tatlı bir hayvan görmedim.
Bak şimdi dur neyse dur.
Ana, boğazını yiyeceğim senin. Seni de yiyeceğim.
Annem ben seni yerim.
O boncuk gibi gözlerini de yiyeceğim. Bunun gözleri boncuk gibi olduğundan adı boncuk.
Ah neyse kafamı şöyle.
Hasta mısın kızım?
Arkadaşlar kardeşim bak gene falan verecek.
Selam yine.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım mı? Ne yapayım? İyiyim. Senden ne yapayım?
Çocuk biraz deli herhalde.
<laughs>
Tanrı biraz hızlı oluyor.
Anam, kafanı yiyeceğim. Çok tatlısın.
Bu ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan?
Bu ipiye, bu ipiye, bu ipiye, bu ipiye, bu ipiye.
Hah düzeldi. Hem arkadaşlar ne yapalım?
Bu arada arkadaşlar bu koyun deli, bu koyun tahta yiyor.
Evet deliriyor. Evet.
Bu koyun tahta yiyor.
Ama çok tatlı delirir bak şimdi.
Evet, çok tatlı. Bugün hasta.
Bak şu kafaya bak. Boyunda beyin yok.
Bu arada bunun e, bu boynuzunu küçük söyleyeyim. Bir keresinde e, yanlışlıkla baban, hayır babaannem boynuzunu kırdı.
Babam boynu kırdı.
Düştü mü çocuk?
<laughs> Arkadaşlar ben kardeşimi düşürdüm.
Allah düşüyordum. Allah.
<laughs> Düş.
<laughs> Kolyesini alayım da sen gör. Kolyesini alayım da sen gör.
Oğlum boyun bana dudak verecek.